Evet, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bir site göstereceğim. Sitemizin adı rustreaper.com. Burada ücretsiz itemler çekebileceğiniz bir site. Size hemen işleyişten bahsedeyim. Benim kodumla size vereceğim linkle menekse yazarsanız yarım dolar kazanacaksınız. Sonra bu yarım dolarla oynayıp leveller atlayıp burada rainler var. Her 10 ile 20 dakika arasında rainler oluyor. 7,5 dolara kaç kullanıcı varsa onlara dağıtıyor. Ama levele göre puan kazanıyorsunuz. O yüzden leveliniz de önemli. Ayrıca Twitter'da, Discord'da vesaire günlük kodlar paylaşılıyor ve bu kodlarla en az yarım dolar kazanabilirsiniz. Sitede biraz zaman geçirerek günde 2, 3, 4, 5 dolar kazanabilirsiniz. Yani isteğe bağlı oynayabilirsiniz, item çekebilirsiniz. Şimdi bir rain bekleyeceğim. 15 dakika geçti. Gelirse size onu göstermek istiyorum. Biraz da oyun oynayayım. Markete bakalım. Puanım yeterse eğer marketten bir item çekeceğim. 126. 14 kazanırsak marketten item çekebilirmişiz. Şimdi yani kazanmak lazım. Hadi bakalım. Tamamdır. Kaç oldu? 130 oldu. Güzel. Size göstermek için marketten bir item çekeceğim hemen. Şu yağmuru da bekliyorum ama gelmedi. Evet, güvenilir olduğunu göstermek için item çekelim size. Biraz önce 5 dolarlık bir item çektim. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi geldi. Onun videosunu almamıştım. Az önce şunu çekmiştim. Fiyatı da şurada gördüğünüz gibi 51 lira. Yani bu şekilde siz de gelip oynayabilirsiniz. Benim referansımı kullanırsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.